Merhabalar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere tripod kurulumunu yapacağım. Arkadaşlar, öncelikle bunu ben internet üzerinden Trendyol'dan aldım. Bunu çekimlerimde kullanmak üzere aldım. Ve bu ışıklı tripodlardan ilk defa kullanacağım. Diyeceksiniz ki yani tripod kurulumu da çok mühim mi? Evet, mühim. Ben az evvel ilk bakışta yapamadım. Dedim ki benim gibi yapamayacak birçok insan da vardır. Beceriksizlikle alakalı bir durum değil bu. Kullanmadığımız için hızlı ne kadar hızlı yaparsak o kadar zamandan tasarruf. Sizler benim gibi uğraşmayın. Şimdi böyle bu şekilde açtık tripodun ayaklarını. Hemen şu kutuda, bu arada kamerada Batu var. Sevgiler. <laughs> Şöyle kutuyu yine göstereyim. İçerisinde şöyle bir tane kumandası çıkıyor. Şöyle ışığı, kablosu var. Telefonu takmak için şöyle bir aparatı çıkıyor. Şimdi evet. Hemen gelin Hayatın İçinden Seda size göstersin. Hiç uğraşmadan takıverin. Şimdi bu başındaki şeyi çıkardık. Şöyle direkt
Elim var ya. Hı.
takıyoruz.
Tamam.
Evet. Taktık.
Kolaymış.
Evet. Ama işte dediğim gibi yani mesela şunun çıkması gerektiğini anlayamıyorsun. Oynamıyordu da. Evet. Şimdi bunu da hemen şurada zaten yeri var. Çevirerek takalım. İyice sıkıştıracağım.
Telefonu nereye koyuyorsun? Ortaya.
Şimdi işte yani bu kamerayı bu videoyu çekmemizdeki amaç nedir? İnsanlar hemen tak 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 tripodu alıp kursunlar, bizim gibi düşünmesinler, değil mi?
Hı hı.
Şimdi şöyle iki aparatımız daha var. Batucuğum, şurayı evet. Şu bölümü buraya geçireceğiz.
Öbür tarafa geçemem.
Okey, tamam, gözüksün, kafidir.
Anladım. Hı hı.
Şimdi bunu taktık. Evet. Buradan sıkıştıralım. Bu da elimde tutuyorum.
Kaçırdım.
Evet, dişi kaçırdı mı yamuluyor arkadaşlar.
Olmadı.
Bunu bir Düz bir şekilde takmanız gerekiyor. Bakalım. Hiç kapatmayalım Batu.
Ben döneyim.
Tamam mı?
Ben döneyim. Sen yukarıdan tut, ben sepeyim.
Bir saniye.
Hı. Şimdi.
Yamuluyor. Çevirince yamuluyor.
Allah Allah.
Şunu düz tutalım. Allah Allah. Neyse bu yamuluyor demek ki yani.
Evet.
Bunun cinsi böyle.
Oldu oldu oldu.
<laughs> Oldu yani. Tamam, sıkılaştı zaten, çok da şeye gerek yok. Şimdi senin telefonunu oraya takalım, gösterelim. Evet. Şimdi ışığını da açalım hemen. Yalnız bir saniye. Bu niye böyle? Şuradan sıkıştıralım bakalım. Evet, sıkıştırdık. Şu yan tarafta sıkıştırma yeri var.
Tamam.
Hemen prize takalım. Şimdi lambasını deneyelim. Taktık prize. Evet.
Hı.
Şöyle beyaz ışık.
Beyaza geçin.
Bu ışığı bak şu artı ve eksilerden alçaltıp çoğaltabiliyorsun. Rengi değişiyor.
Çok iyi.
3 renk sanırsam. Evet, 3 renk. Beyaz, mavi ve turuncu yavru ağzı.
Tamam. Kapatıyorum.
Bu şekilde arkadaşlar, bu arada kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.